Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Bugün size hem benim uzun zamandır ikinci kitabının çıkmasını beklediğim, hem de içinizde okuyanlar varsa birinci kitabını sizin de beklediğiniz bir serinin yorumuyla geldim. İkinci kitabı çıktıktan sonra tamamen seri yorumu yapmayı düşünüyordum. O yüzden tam 2 sene bekledim. <laughs> Ve şimdi yorumuyla geldim. M. Rice'ın Sesini Duyur serisinin yorumuyla geldim size. Birinci kitabını ben 2020'nin Ağustos ayında okudum. Eğer eski takipçilerimseniz Ağustos ayı okuduklarımda görmüşsünüzdür 2020'nin. Çok severek okudum. M. Rice'ın kalemiyle ilk defa bu kitapta tanıştım. Av serisi, Av, Lider, diğeri Avcı. Bu doğru hatırlıyorum umarım. Bu seri de daha tamamlanmamış. O yüzden onu almadım. Çok severek okumuştum. Çok güzeldi. Konu bakımından da betimlemeler olsun, yazım dili olsun. Her türlü, her açıdan severek okuduğum bir kitaptı. Önerebileceğim bir kitaptı. Hem çerezlik hem de hayata bakış açınızı değinebilecek bir kitaptı. O yüzden ikinci kitabını 2 sene bekledim. Ama beklediğime değdi. Beklentim çok yüksekti çünkü. Yani bir yazar çünkü 2 sene bekletiyorsa demek ki iyi bir şeyler yapıyordur demektir. O yüzden ben 2 sene bekledim ve beklediğime değdi gerçekten. Gerçekten çok güzeldi. Eğer sizin de bu konuda soru işaretleri varsa aklınızda gerçekten güzeldi. Beklediğinize değiyor kitap. İkinci kitabına kaç puan verdiğimi hatırlamıyorum. Daha yeni okudum ama o kadar dolu ki bu aralar günlerim. O yüzden hatırlamıyorum kaç puan verdiğimi. Not defterime yazmışımdır. Bakarım, şu alta yazarım. Zaten birinci kitabını dediğim gibi 2020'de okuduğum için ona puan veriyor muydum? O zaman puanlama sistemiyle mi okuyordum? Onu bile hatırlamıyorum. O yüzden hiçbir fikrim yok. Ama severek okudum ve tavsiye edebileceğim bir seri. Her zaman gibi ilk başta kapak tasarımından başlayacağız. Birbiriyle çok uyumlu. Ben kitapların kalınlık bakımından da uyumlu olmasını seviyorum açıkçası. Böyle yani kitapları yerleştirdiğinizde birinci kitap mesela çok kalın, ikinci kitabı böyle ince olunca hoşuma gitmiyor. Ama bunun öyle bir şey değil. Yani yine birinci kitap daha kalın, ikinci kitap daha ince ama yine de kalınlık bakımından böyle yan yana durunca kötü durmuyor. Renk bakımından da güzeller. Zaten ikisinin de şu kapaktaki yani grupları <laughs> çok güzel bir grup. Yani çok ateşli. Çok güzel duruyor.
Şöyle kapak yazısını birinci kitabının ekran görüntüsü almak isteyenler olursa. Bu da ikinci kitabının arka kapak yazısı. Bunu da aynı şekilde ekran görüntüsü almak isteyenler olursa. İkinci kitabında küçük bir hasar var ama artık yapabilecek bir şey yok. Olsun. Canımız sağ olsun. Şöyle metalik bir tasarımı var bu arada. İç kısmının kapağı galiba değişmiş. Mrise yani öyle paylaşmıştı. Ama normali böyle. Arkasında da şu şekilde birbirini tamamlıyor. Düşme. Şöyle açınca tamamlayan bir görüntü var. Kitap ayrıcı şu şekilde mikrofon. Arkasında sesini duyur yazıyor. İç kısmını da göstereyim. Bu kısma bayılıyorum bu arada. Çok güzel. Acayip hoşuma gidiyor. Ben zaten böyle konser görüntülerini falan bayılırım. Yani çok güzel duruyor bence. İkinci kitabının kapak tasarımı aynı şekilde metalik bir görüntü. Bu da böyle bol bol kırmızı, ateşin rengi. Yani çok güzel. İç kısmına da bayıldım. Yani çok güzel duruyor. Şöyle müzik aletleri. Hem posteri hem ayracı var. Şöyle bir konser biletimiz var. Şu şekilde. Bir de posterimiz var. Ben posterine hayran oldum bu arada. Böyle tam odamda bir yere asmak istiyorum ama küçük kardeşim var, yırtar falan diye de korkuyorum. Yani böyle hani filmlerin falan afişi olur ya. Çok güzel ya. Ben böyle şeylere bayılırım. O yüzden bu Ateş grubunun konseri yani çok güzel. Gerçekten. Çok hoşuma gitti. Kapak tasarımını gösterdiğime göre artık yorumuna başlayabilirim. Birinci kitabında biz aslında Maya'nın daha böyle küçük halini okuyoruz. Yani küçük demeyeyim de birinci kitabında konumuz şu şekilde başlıyor. Maya Eres, ailesi, annesi vefat ediyor. Babası ise böyle kalıplara sığmayan bir adam. O yüzden ablasıyla beraber kalıyor. Ablası da evli ve küçük bir de kardeşi var. 5 yaşında olması gerekiyor.
Ama eniştesi çok kuralcı. Maya da bu kurallara gelmek istemiyor. Birazcık babasının genleri var kendisinde. O yüzden bir tane barda çalışıyor. Ateş grubunun ise solisti ayrılıyor. Yani Ulaş ayrılıyor gruptan. Ateş grubu da Ateş Kardeşler. Bora, Uygar ve Alar. Çok tatlı. Ondan sonra Ateş grubunun menajeri Giray ise bir soliste ihtiyaçları olduğunu araştırıyor ve Maya'yı buluyor. Maya ile Bora ama o denemeden önce solisti, hani grup tanışacak ya, o grup tanışmadan önce Maya ile Bora tanışıyorlar. Çok değişik bir tanışmaları oluyor. Ondan sonra Maya'yı istemiyor grupta. Çünkü yani kendi kardeşleri arasında ve bazı şeylerden, bazı kendi özel sebeplerinden dolayı Maya'yı grupta istemiyor Bora. Daha sonrasında bir şekilde bunlar yakınlaşıyorlar. Maya eniştesine aykırı davrandığı için o yüzden o grupta olmaya ihtiyacı var. Para kazanmaya ihtiyacı var. Kendi ayaklarının üstünde durmaya ihtiyacı var. Eniştesi de bu arada çok ünlü bir iş adamı. Yani çok iyi bir durumda. O yüzden eniştesine karşı gelebilmesi için gerçekten kendi ayaklarının üstünde durması gerekiyor. Sonrasında birinci kitabın sonunda bunlar bir tür kaza geçiriyorlar. Bu kazayı tam açık etmeyeceğim çünkü spoiler olur bu. İkinci kitapta ise bunu kimin yapabileceğini, neden yapabileceğini, Bora'nın aslında tahminleri var. Ama o tahminler doğru mu değil mi bunları araştırıyorlar. Ki Bora her zaman haklıdır bence. Kendine göre nedenleri olan biri ve hayatta gerçekten zorlukları psikolojik olarak da yaşamış biri. İkinci kitapta bunu anlıyoruz. O yüzden Bora birazcık nedenleri var, tahminleri de var. Ama diğer gruptaki insanların da tahminleri var. O yüzden araştırmaya başlıyorlar. Onu bulmaya çalışıyorlar ki sonunda buluyorlar. Onların da gerçekten yani sorunlu iki insan, gerçekten sorunlular. Birinci kitaptaki olan eşleşmeler ikinci kitapta tamamen değişiyor. Bu ise çok ters bir köşe ve yani ilk defa okuduğum gençlik kitaplarını ters bir köşe <laughs> görüyorum. Gerçekten yani çok nadirdir böyle ters köşeler görmek. İşte aşk üçgeni olmayan gençlik kitabı mesela çok nadirdir. Ondan sonra ne bileyim böyle ters köşeler, eşleşmelerin mesela ikinci, üçüncü kitapta tamamen değişmesi. Ondan sonra ne bileyim asıl kızı asıl oğlanın ayrılması falan böyle. Yani gerçekten çok nadirdir. Hani bir dizide başrol çok nadir ölür ya. Aynı onun gibi. Yani ikinci kitapta bu tamamen değişiyor.
Alar grupta çok hayran duyulan biri ki zaten hesabı tek açık kullanan da o. Yani Instagram hesabını, sosyal medya hesaplarını açık kullanan o ve kardeşim geldi. Çok kızlar tarafından çok sevilen biri. Daren ise Uygar tarafından işe alınıyor. Daren'in de bazı maddi sıkıntıları var. O yüzden Uygar bunu fark ediyor ve Alar'ı koruması için işe alıyor. Normalde Maya'nın <laughs> güvenliği eniştesi ona tutuyor. Ama sonrasında Maya onun elinden kaçtığı için Alar'ın güvenliği oluyor. Efra ise Maya'nın yakın arkadaşı. Efra kitapta o kadar tatlı bir karakter ki böyle tam yani pigme ama çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı bir karakter. Yani çok sevimliydi. Çok severek okudum Efra ile olan sahneleri. Efra'nın da kitapta sahneleri vardı. Ve şu şekilde kitapta yazarımız herkesin bakış açısından kitabı yansıtmış. Bu en sevdiğim özellikti. Mesela kitabın bir bölümü Bora'nın dilinden okuyoruz. İkinci bölümünü Maya'nın dilinden okuyoruz. Üçüncü bölümünü Efra'nın dilinden okuyoruz. Beşinci bölümünü işte Alar'ın yazım dilinden okuyoruz. Dördüncüsünü Uygar'ın dilinden okuyoruz. Yani gerçekten çok güzeldi bu yönden. Yani kitaptaki hiçbir yan karakter yan karakter olarak kalmamıştı. Herkesin kendi başrolü vardı. Bu çok hoşuma gitti. O yüzden kitabı bunun için bile tavsiye edebilirim herkese. Yani bence alıp okumalısınız. Gerçekten okunmaya değer bir kitap, seri. Beklediğime de değdi. Gerçekten değdi. Mrise'in yazım dili çok güzel, çok akıcı. Yani kitap hemen bitebiliyor elinizde. Kitaptaki en sevdiğim bölüm dediğim gibi herkesin yazım dilinden okuyabilmemizdi. Ve kitapta diğer bir sevdiğim şey ise ikizlerin ve Bora'nın annesi. Ya o kadar tatlı bir kadın ki. Yani kocaman kaslı, kocaman uzun boy çocuklara minik bebeklerim diyor ya. <laughs> Çok tatlı bir kadındı gerçekten. Oğluşum diyen böyle şey. Yani o konuda gerçekten kitap çok sevimliydi. Böyle aile ilişkisini görmemiz. Bir yanda Maya ailesinden kaçmaya çalışırken, eniştesinin kurallarından kaçmaya çalışırken diğer tarafta ikizlerin ve Bora'nın annesinin sürekli onlara ilgi göstermesi. Yani enfes bir şey. Çok güzeldi. Kitabın konusu dediğim gibi ilk başta eniştesine karşı ayakta durmaya çalışırken başlıyor ve sonuna doğru herkes kendi ruh eşini buluyor. Ve bununla ilgili de güzel bir sahne vardı. Yani gerçekten Maya ile Bora bir ruh eşi.
Diğerlerini söylemeyeceğim çünkü birinci kitapta onlar tam tersiydi. İkinci kitapta tam tersi oluyor. Yani eşleşmeler gerçekten çok değişiyor ve bu çok güzeldi. Yani bize sunulan bazen kitaplarda işte bize sunulan bazı şeyler vardır ve onları direkt kabullenmemiz gerekiyor. Ama bunda öyle bir şey değildi. Birinci kitapta sunuldu, ikinci kitapta ise gösterildi. Yani Efra diyordu ki ben hayran olarak onu seviyordum. Ama aşık olmakla hayran olmak arasında çok fark varmış diyordu ve ikinci kitaptaki sevdiği kişiyi gerçekten kendisi belirliyordu. Yani bu çok güzel bir sahneydi. Çok güzel anlatılmıştı. Kitabı her yönden çok severek okudum. Ama rahatsız olabileceğiniz yerler olabilir. O yüzden küçük yaştaki okuyucularıma bu konuda tavsiye etmem. Ama kardeşim okuyor ve rahat bir şekilde okuyor. O yüzden kendiniz bilirsiniz. Sadece yorumlarda bunlar çok fazla sorulduğu için söylüyorum. Normalde kitapların yani bence bir yaşı yoktur. Herkes kendisi belirler bunu yani. Benim söyleyebileceğim bir şey değildi. Sadece yorumlarda işte şu sahne var mı, ne bileyim argo kelime var mı falan diye sürekli soruluyor. O yüzden açıklamak istedim. Kitabı, seriyi severek okudum. Beklediğime değdiği için çok mutluyum. Ve Mrise'la tanışma hikayemi anlatacağım size. Eskişehir'de Yunus Emre Kitap Günleri oldu. Belki Eskişehir'de yaşayan arkadaşlarım, takipçilerim biliyordur. Orada aslında Mrise bir gün önce geldim. Ama ben o zaman şehir dışındaydık, Kütahya'daydık. O yüzden gidemedim. Birçok yazarın imzasına gidemedim. Sonrasında ertesi gün işte gittim birkaç yazarın imzasına. Sonra Ephesus standında dolaşıyordum. Bir yerden tanıdık bir ses geliyor diyorum. Sonra döndüm Mrise, ben aynı Mrise, Mürvet abla diye böyle gidiyorum falan. Ona sarıldık falan. Tabii kitabımı imzalatamadım. O zaman daha Sesini Duyur 2'de çıkmamıştı. O ayın sonunda çıkacak demişti galiba Mürvet abla. Sonrasında o şekilde tanıştım. Sadece fotoğraf çekinebildim. Ama buna rağmen çok mutluyum. Çok tatlı birisiydi kendisi. Yani çok güzeldi. Bunu da anlatmak istedim, paylaşmak istedim sizinle. Eğer okumak istiyorsanız da tavsiye ederim. Eğer hala Instagram'dan takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.